Cevdet Uçar, kızı Esin Uçar'ı bulana ya da yerini bildirene iki yüz elli bin lira ödül vereceğini açıklamıştı.
Vay, vay, vay arkadaş vay. Personel! Laptopla o hesap makinesini getirin bakayım bana. Arkadaş, ulan ben iki yüz elli bin diyor oğlum.
Buyur abi.
yedi yirmi dört kötülük yapsam ben bu parayı toplayamam ya.
Aynen abi.
Aynen öyle. Bana bak. Şu parmak kırmak kaçtan gidiyor? Rayıcı nedir?
Geçen de bin liradan kırdırdılar abi.
Bin mi? Ha, iki yüz elli bin bölü bin. iki yüz elli bin bölü bin. Üç sıfır oradan atarım. Üç sıfır da oradan atarım. Orada iki yüz elli kalır. Burada bir kalır. iki yüz elli e, bölü bir. iki yüz elli, iki yüz elli tane parmak vurmam lazım.
Aynen abi.
E, şantaj kaçtan gidiyor?
Abi yedi sekiz arası.
Yedi sekiz. En kötü on bin diyelim. iki yüz elli bin bölü on bin. Yine üç sıfır gider. Ee, on eşittir yirmi. yirmi beş şantaj yapmam lazım. Ulan kırk tane fırın soysak olmuyor bu iş ya. Gel gelelim. Gel gelelim. Kızı eğer adrese teslim edersek, ha, cepten cebe iki yüz elli bin E F T'li Indira Gandhi olur be bandi ha.
Abi kızı Şevkat kaçırmış. Şevkat'ten nasıl geri alacağız? Kim bilir nereye sakladı?
Hmm, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Kafamda deli sorular diyorsun. O zaman ne yapacağız? Başka bir yöntem deneyeceğiz.
Nasıl yani abi?
Nasıl yani abi? Bu! Çok güzel. Bu yeni başlayan kız nerede?
Mutfakta abi.
Mutfakta mı? Çağır gelsin. Başına talih kuşu kondu de. Hadi bakayım.
Tamam abi.
iki yüz elli bin oğlum. Şunu şöyle bir yapalım. Hı-hı. Şöyle ışığa gel bakayım, şöyle ışığa. Gel. Oh! Harika, harika. Aman Allah'ım çok güzel oldu oğlum. Ha? Şuralara şöyle göz altlarını bir kapayalım şöyle, tamam mı? Ee, pudralayalım. Hafif bir ruj. Hafif bir rujla sürersek Esin Hanım'a benzer tamam. Aferin.
E, iyi de Şefik Bey, beni niye Esin Hanım'a benzetmeye çalışıyorsunuz ki?
Ünlülerin benzerleri yarışmasına sokacağım da ondan. Ne alakası var kızım?
Ha.
Kızın babasından ödül parasını alacağım da ondan. Hem senin için de iyi olacak ha.
E, bana da mı pay vereceksiniz ki?
Hayır lan. Ne parası? Para, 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 para. Bir şeye benzemiyordun. En azından fıstık gibi kız işte. Esin'e benzeyeceksin şimdi.
Ay çok kötüsünüz Şefik Bey ya.
Ay canım benim ya, canım benim. Çok teşekkür ederim. İyi ki işe almışız bunu ha. Vallahi billahi ya. Seni ya. Ay canım benim ya.
Yalnız abi, Esin Hanım'ın gözleri renkli, bununki değil.
He. Ne diyorsun ya? Gel bakayım. Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsun lan. Allah Allah. Git iki tane mavi lens kap gel bakayım.
Abi nereden baksan yüz yüz elli lira alayım mı?
Kızılderili miyim lan ben? He? Ben bunu nasıl gasp ettiysem bu peruğu, sen de git birinden iki tane mavi lensini gözünden çıkar gel.
Eyvallah abi.
Eyvallah. Hadi bakayım. Canım benim ya. Gel bakayım böyle, gel gel. Çok güzel, dön şöyle. Çok güzel. Bir daha dön bakayım. Al.
Harika. Bravo. Bravo. Çocuklar. İşte gerçek Esin'i bulamıyorsak biz de çakmasını yapar, yuttururuz.
Yalnız abi, babası anlamaz mı?
Anlamaz lan, ne anlayacak Allah'ın moru oğlum. Yaşlı adam, her türlü yuttururuz ya, merak etmeyin siz. Ha? Yalnız kız Fransa'da okumuş. Fransızca konuş bakayım.
Ay ben nereden bileyim Fransızcayı Şefik Bey?
Hey Çetin! Bonjour Tunç! Bonjour Çetin! Uye Metin! Il est là-bas. Bak ben de Fransızca bilmiyorum ama konuşabiliyorum. Gerçi sen Türkçe konuşamıyorsun. Nereden bileceksin Fransızcayı? Doğru söylüyorsun.
Ay çok kırıcısınız Şefik Bey ya.
Ay canım ya, ay iltifatlar, iltifatlar. Ay canımsın, iyi ki işe almışız bu kızı ya. Ay canım yine iltifat ediyor bana ya. Ay bir tanem benim ya. Herhalde kılıç olacağım kızım. Kötü adamım ben, kötü. Yapıcı olacak halimiz yok ya. Ay canımsın sen benim. Gel bir daha sarılayım gel. Ay. Personel!
Buyur abi.
Let's go.
Cevdet Bey, misafirleriniz var.
Gelsinler bakayım.
Peki.
Sizi bekleyin.
Buyurun buyurun.
Cevdet Bey. Merhabalar efendim. Harika bir ev. Ne kadar güzel. Fransız balkon, yüksek tavan. Harika. Müjdemi isterim efendim.
Ne müjdesi?
Şimdi vereceğim haberden sonra öyle üzerime atlamalar, sarılmalar, öpmeler, koklamalar falanlar filanlar istemem efendim. Niye? Ben kötü adamım. Kötü adama da samimiyet yakışmıyor. Daha önce denedim, samimiyet kaldırmıyor ya. Siz o coşkuyu avucuma paraları ayıklarkenki zamana ayırın.
Ne saçmalıyorsun kardeşim? Kimsin sen ya?
Kızını buldum diyorum moruk.
Ne diyorsun sen? Nerede benim kızım?
Verdiğin o wanted ilanını değerlendirdim, kızını buldum, yapıştırdım getirdim.
Hani nerede?
Sakin ol, sakin ol. Easy father, easy. Öyle kalp krizi falan geçirmeni istemem. Önce paraları avucuma tokala, ondan sonra ne halin varsa öl. Getirin kızı! İşte kızın Esin. Dön bakayım şöyle kızım. Aferin evladım, bir daha dön bakalım. Kızın Esin. Bana bak babalık. Nakitte sıkıntın varsa hiç merak etme. Kredi kartı geçerli. Post makinesini getirdim mi oğlum?
Getirdim abi.
Aferin oğlum. Dört, altı, sekiz taksit. Senin için babalık.
Ne diyorsun sen be sahtekar? Bu benim kızım mı?
Anladım, tamam. Sen şimdi şoke oldun. Kalp krizi falan geçiriyordun. O yüzden sen kızını tanımadın. Ya senin kızın, hiç merak etme ya. Esin, sen de coşsana kızım biraz. Aa, biraz coşkulu ol. Baban o senin. Öp elini, sarıl boynuna. Bonjour papa, bonjour papa. Hadi bakayım, hadi.
Defol kızım, defol git buradan. Bana bakın sahtekarlar. Siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Adam mı kazıklayacaksınız siz? Bu benim kızım değil.
Ya keçileri kaçırdı bu. Keçileri kaçırdığı için, kaçırıldığı için şoke oldu, anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı fiziksel değişimler olabilir ya.
Bana bakın, adamı deli etmeyin. Defolun gidin şuradan, hadi bakayım.
iki yüz elli sana çok geldi, anladım ben. Bak maksat ayağın alışsın.
Daha sonra kızın kaçırılır, başka bir şey olur, yine bana gelirsin. iki yüze çözdüm sana, tamam.
Hadi defolun gidin buradan. Defolun!
yüz elli ya.
Ulan sahtekarlar, ben burada kızımın acısıyla kavruluyorum. Karşıma geçmiş bana üçkağıt çeviriyorsunuz.
Ey baba, bak anladım. Tamam bak, uyanık adam. Harbiden uyanık adam. Tamam anladım, bu senin kızın değil ya. Değil. Ben de itiraf ediyorum, değil ya. Ama bak ben bir iki gündür yanımda çalıştırıyorum bunu. Harika, yemin ediyorum kızın gibi bir şey. Sizde ne var canım? on beş gün baba kız gibi yaşayın ya beraber. He? Memnun kalmazsan geri ver. on beş gün sonra geri almazsam namussuzum ya.
Zeynep Hanım çabuk polis çağır şuradan. Çabuk polise telefon et.
Zeynep Hanım lütfen.
Hemen arıyorum.
Zeynep Hanım. E, olmaz Zeynep Hanım. yüz elliye çözdüm ya. He? yüz.
Defolun gidin lan!
elli liraya çözdüm ya.
Hüseyin, Nuri, Ahmet.
Hüseyin, Nuri, Ferit elli lira ya.
Defolun!
Ya Allah'ını seversen. Nuri gelme, tamam gittim ya.
Utanmaz sahtekarlar. Nereden çıktı bunlar böyle ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.